Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği ikinci bölümdeyiz. Doğal kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevreye etkilerini işleyeceğiz arkadaşlar. E, vücudumuza aldığımız kimyasal maddeler hemen veya yıllar içerisinde zehirli ve zararlı etkilerini ne yapabilir? Gösterebilir. Bu etkilerden hemen ortaya çıkabilenler mesela yorgunluk, kansızlık, unutkanlık, mide ağrıları, gözde sulanma, kızarıklık ve benzerleri e, ortaya çıkabilir. Yıllar sonra ortaya çıkabilenler karaciğer sorunları, kanser, hormonal bozukluk, depresyon, astım, beyin dokularında tahribat, böbrek yetmezliği, deri hastalıkları, işitme bozuklukları, kısırlık, obezite, yüksek tansiyon ve benzerleri ne yapabilir arkadaşlar? Ortaya çıkabilir yıllar sonra. İnsan sağlığı ve çevre için önemli olan element ve bileşiklerden sodyumu işleyelim arkadaşlar. Sodyum insan sağlığı için önemini e, vücutta su dengesini korumasıyla e, öne çıkar arkadaşlar. Kas ve sinir fonksiyonlarının sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Vücut sıvılarının nötrlük düzeyinin korunmasında, besinlerin hücre duvarının geçişinde görev alır. Çevre için önemi de bitkilerin büyümesi için gerekli elementlerden biridir. Su ve toprakta yine iyon dengesini sağlar. Evet, sodyum da demek ki denge bakın önemli. Potasyum insan sağlığı için öneminden bahsedecek olursak yine arkadaşlar sıvıların iyon dengesini, sodyumda da biliyorsunuz denge söz konusuydu. Ve yoğunluğunu korumada, kandaki glikoz seviyesini düzenlemede, sinir işlevlerinin çalışmasında, hormonların kontrolünde potasyum görev alır. Çevre için önemli de arkadaşlar bitki canlı için önemlidir. Önemli elementlerden biridir. E, topraktaki iyon dengesini yine sağlamakla birlikte hayvanların beslenmesinde de gerekli olan bir elementtir potasyum. Demir insan sağlığı için önemine geldiğimiz zaman kanda oksijen taşıyan hemoglobinin ve bazı enzimlerin yapısında yer alır. Beynin normal çalışabilmesi için arkadaşlar demir gereklidir. Ee, çevre için önemi de bitkiler için ikinci derecede önemli elementlerden. Bakın potasyum daha önemliydi. Ee, ama demir de bitkiler için önemli. İkinci derecede önemli elementlerden olan demirin toprakta bulunması gereklidir.
Kalsiyum elementine geldiğimiz zaman da arkadaşlar e, biliyorsunuz suya sertlik veren e, iyonlardan bir tanesi kalsiyumdur. Diğeri de magnezyumdur. E, kemik ve dişlerimizin temel maddesidir. Yani sert maddelerde arkadaşlar e, bulunan temel maddedir. İskelet ve dişlerin korunması metabolik fonksiyonların yönetimi için gereklidir. Kanın pıhtılaşmasında görev alır. Sinir ve kasların işlevlerine de yardımcı olur kalsiyum elementi. Çevre için önemine baktığımız zaman da hayvanların iskeletlerinde, dişte, yumurta kabuğunda, mercanda ve toprakta bulunur. Hayvan ve bitkilerin yaşamı için önemlidir kalsiyum elementi. Magnezyum elementine baktığımız zaman arkadaşlar kemik, diş ve kas sinirlerin gelişmesinde önemlidir. Enzimlerin yapısında, adrenal hormonunun salgılanmasında, kanın pıhtılaşmasını önlemede görev alır magnezyum elementi. İnsan sağlığı için önemi budur. Çevre için önemine baktığımız zaman da bitkilerin büyümesinde önemli elementlerinden biridir. Yeşil yapraklı bitkilerde klorofilin e, yapısında yer alır arkadaşlar. Su hayattır biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, insan sağlığı için önemi, insan vücudunun yaklaşık yüzde yetmiş beşini oluşturur su. E, vücut sıcaklığının düzenlenmesi, derinin nemlenmesi, toksinlerin, zehirlerin atılması, böbreklerin çalışmasında, vitamin, mineral ve oksijenin vücutta taşınması ve çözülmesinde önemlidir su. E, çevre için önemine baktığımız zaman da biyolojik hayatın devamı için, hidroelektrik enerji üretimi için, tarımsal üretim ve gıda güvenliği için gerekli olan temel kaynaktır su. Sağlıklı ve temiz yaşam için gereklidir arkadaşlar. Bazı element ve bileşiklerin insan sağlığı ve çevreye zararlarını şimdi e, işleyelim arkadaşlar. Civadan başlayalım. Civa insan sağlığına zararları olarak baktığımız zaman doğada bozulmadığından ve kolay buharlaşabildiğinden e, böbrek, sinir sistemi, beyin fonksiyonlarında bozulmaya, D N A'da hasarlara, akciğerlerde ve gözde tahrişe, deri döküntülerine, kusma ve diyare gibi zararlı etkilere neden olabilir. Burada diyare arkadaşlar diğer bir adıyla ishal. Çevreye zararları metil civa suda yaşayan canlılar aracılığıyla besin zincirine katılarak canlılarda sinir hasarına neden olabilir arkadaşlar. E, civanın önceden zararlı olduğunu bilmiyorlarmış arkadaşlar yıllar öncesinde ve civa havuzları yoğunluğu büyük olduğu için civa havuzları oluşturmuşlar. E, tabii ki e, bat, batmadığı için, yoğunluğu büyük olduğu için üzerinde havuzda yüzmüşler, havuzda yatmışlar filan. Onunla alakalı böyle şeyler anlatılıyor.
Kurşun elementi e, insan sağlığına zararlarını şöyle açıklayabiliriz. Çevre kirliliği oluşturan ve insan sağlığına toksik etki yapan, yine zehir etkisi yapan bir metaldir. Hemoglobinin yapısında ve sinir sisteminde bozulmaya, kan basıncında yükselmeye, böbrek ve beyin hasarlarına neden olabilir. Çocuklarda bilinç ve davranış bozukluklarına yol açar kurşun. Çevreye zararlarına baktığımız zaman arkadaşlar, e, bitkide klorofil sentezini sınırlayarak bitki gelişimini olumsuz yönde etkiler. Kurşun zehirlenmesine sebep olan toksik kirleticidir. Zehirli kirleticilerdendir kurşun. Karbondioksit arkadaşlar, insan sağlığına zararlarına geldiğimiz zaman kapalı alanlarda biriken karbondioksit gazı nefes almak için gereken oksijenin alınmasını engellemiş olur. Ya düşük karbondioksit miktarı bile akciğer tıkanıklığına, görme bozukluğu, merkezi sinir sistemi hasarı, kaslarda ani kasılmalar, kan basıncında artış ve nefes darlığı yapabilir. Karbondioksit miktarının yüzde on veya daha fazlasına maruz kalınması ölüm, bilinç kaybı veya kasılmalara neden olabilir. Ee, yani karbondioksit biliyorsunuz havada var. Yani az miktarda olması zararlı değil ama belli bir miktar geçmesi arkadaşlar e, maalesef ölüm, bilinç kaybı veya kasılmalara bile neden olabiliyor. E, çevreye zararları karbondioksitin küresel ısınmaya neden olan doğal dengeyi e, neden olarak doğal dengeyi bozar arkadaşlar. Biliyorsunuz karbondioksit sera gazıdır aynı zamanda. Küresel ısınmaya e, olaya neden olduğu için arkadaşlar e, küresel ısınma sonucunda da biliyorsunuz buzulların erimesi, işte e, deniz seviyelerinin, okyanusların yükselmesi, e, iklim değişiklikleri gibi ne gibi zararları söz konusudur. Azot dioksit gazına geldiğimiz zaman insan sağlığına zararları için yorgunluk, baş dönmesi, boğazda, üst solunum yollarında ve dokularda tahriş ve yanmaya neden olabilir. Aşırı miktarda azot dioksit solunması durumunda ölüme neden olabilir. Çevreye zararlarına geldiğimiz zaman da azot dioksitin atmosferdeki su ile tepkimeye girmesi, su buharı ile tepkimeye girmesi sonucunda oluşan nitrik asit asit yağmurlarına neden olur arkadaşlar. Asit yağmurları ise suların asitliğini arttırır, bitki ve tarihi eserlere zarar verebilir. İşte e, asit e, yeryüzüne indiğinde e, yağmur suyla birlikte asit yağmuruna dönüşmüş oluyor. E, suların asitliğini ne yapmış olur? Arttırmış olur. E, tabii ki e, suyun pH dengesi burada bozulmuş olur. E, yine bitkilerin pH dengesi, sonra işte e, tarihi eserlere zarar verebilir. İşte metalden yapılmış tarihi eserlere e, veya asitle etkileşebilecek tarihi eserlere zarar verebilir.
Kükürt trioksit e, gazı da arkadaşlar insan sağlığına zararlı, e, zararlıdır. Solunması halinde zehirlidir. Ses kısıklığı, öksürme, boğulma ve solunum yolu tahrişiyle sonuçlanabilir. Gözlere teması tahriş, ağrı ve körlüğe, ciltte teması ciddi yanıklara, yutulması ağız, yemek borusu ve midede yanmalara neden olabilir arkadaşlar. E, çevreye zararlarına geldiğimiz zaman da yine kükürt trioksitin atmosferdeki su buharıyla tepkimeye girmesi sonucunda oluşan sülfürik asit, asit yağmurlarını oluşturur. Asit yağmurlarının kanalizasyona akması yangın veya patlama tehlikesine de neden olabilir. Evet, asit yağmurlarını e, azot dioksit anlatırken de izah etmiştik arkadaşlar. Karbon monoksit gazına geldiğimiz zaman arkadaşlar e, insan sağlığında zararlarını e, baktığımızda yakıtların yetersiz oksijenle yanması sonucunda oluşur. Normal oksijen yeterince geldiği zaman yanma olayı arkadaşlar e, normal bir şekilde gerçekleşirken ama yetersiz oksijen geldiği zaman karbon monoksit üretiyor ve dolayısıyla e, karbon monoksit arkadaşlar sessiz katil de diyebiliyorlar. Bu derece arkadaşlar e, zararlı, zehirli bir gaz. Kanda oksijen yetersizliğine sebep olarak beyin, kalp gibi organlarda ve dokularda sinir sisteminde bozukluklara neden olur. Aşırı karbon monoksite maruz kalma ise görme ve bilinç kaybına, baş ağrısı, kusma ve mide bulantısına neden olabilir. Karbon monoksit zehirlenmesi komaya ve ölüme yol açabilir. Yani arkadaşlar buna sessiz katil diyorlar. Çevreye zararlarına baktığımız zaman havadaki diğer kirleticilerle etkileşerek yeryüzüne yakın yerlerde ozon ve kentsel sisin oluşumuna yer alır, oluşumunda yer alır. Oluşan ozon doğal bitki örtüsüne ne yapabilir? Zarar verebilir. Evet, klor gazına geldiğimiz zaman klor gazı da arkadaşlar çok zararlıdır. Ölüme kadar götürür. E, tuz ruhu ile e, çamaşır suyunu asla karıştırmayalım. Bunlar karışınca klor gazı açığa çıkıyor ve klor gazı e, maalesef ölüme kadar götürebilen bir gaz solunduğu zaman. E, zehirlenmelere ve ölüme neden olabilir. Kısa süre az miktarda klor solumak bile solunum sistemini olumsuz yönde etkileyerek öksürük ve göğüs ağrısı, akciğerdeki su tutulumuna neden olabilir. Ayrıca cildi, gözleri ve solunum sistemini de ne yapar? Tahriş eder. Çevreye zararlarına baktığımız zaman da klorun az miktarda bile çevreye, suya, toprağa ve topraktaki canlı organizmalara ne yapabilir arkadaşlar? Az miktarı bile zarar verebilir.